Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Dileklerimle yine videonun kaydına başlıyorum. Bizi soracak olursanız şükür bizler de iyiyiz. Kardeşlerim, hani uzunca mücadelesini verdiğimiz, yani sürekli her videomuzda, her canlı yayında tekrar ettiğimiz, artık bir açıklama gelsin, artık bir açıklama gelsin. Bizim yolumuz, bizim akıbetimiz ne olacak, değil mi? Acaba nasıl bir yol haritası bizi bekliyor? Bir açıklama. Sürekli bunu tekrar ettik, değil mi? Ve fikirlerimizi de beyan ettik, çözüm yolları önerdik. Uzun zamandır beklenilen açıklama bugün Açık Lise sayfasında, resmi sayfasında bizleri karşıladı. Şimdi önce açıklamayı birlikte üzerine bir okuyalım. Daha sonrasında yine üzerinde birkaç yorumum elbette ki olacak. Peki. Milli Eğitim Bakanlığı, işte Açık Öğretim Lisesi, önemli duyuru. Önemliymiş, bakalım. Üniversite kaydı yaptıran öğrencilerimizin dikkatine. Güzel. Bakanlık makamının bilmem kaç numaralı, bilmem kaç rakamlı, bilmem sonu 54 ile biten sayılı ve 03.12.2020 tarihli onayı doğrultusunda üniversiteye kayıt olan öğrencilerimiz için gerekli işlemler yapılmıştır. Bak, hiç krediden bahsedilmiyor. Gerekli işlemler yapamam. Nedir bu gerekli işlem? Yani krediyi verdim, seni mezun ettim. Peki, güzel. Bu durumdaki öğrencilerimizin AÖL Bilgi Yönetim Sistemi üzerinden bilgilerini kontrol etmeleri gerekmektedir. Peki. Bilgilerinde hata olduğunu düşünen öğrencilerimizin barkodlu üniversite öğrenci belgesini E-Devlet üzerinden alarak halk eğitim merkezlerimize müracaat etmeleri önemli rica olunur. Yani diyor ki biz arada kaynattıysak, bir bazılarına vermediysek krediyi bir atlamış olabiliriz. Hani siz şeyseniz, o grubun içindeyseniz belki sizi arada şey olduysa siz E-Devlet'ten o belgeyi alın, halk eğitime gelin, sizi de mezun edelim. Açıklama bu. Peki soruyorum bu açıklamayı yapan değerli bürokratlarımıza, açık lisenin sorumlularına, müdürlerine, yetkilerine soruyorum. Zaten bu bizim beklentimizdi, temennimizdi. Dedik ki kimse mağdur edilmesin. Özellikle bu yılda üniversiteyi kazanmış kardeşlerimiz var. Bu kardeşlerimizin durumu ne olacak? Başka başka hayaller vesaire var. Hani bununla alakalı bir yol haritası, ne yapmak istiyorsunuz, ne yapılacak gibi sürekli bunu tekrar ettik. Şimdi şunu anlamaya çalışıyorum. Yani bu milletin akli melaikeleriyle mi dalga geçiliyor?
Yoksa bu milletin sabrı mı ölçülmeye çalışılıyor? Yani bu ayrımcılığın sebebi nedir? İnanın anlayabilmiş değilim. Bugün akşama kadar bana gelen mesajların haddi hesabı yok ki bu mesajları yollayan kardeşlerim sonuna kadar haklılar. Allah aşkına gece gündüz biz burada işte video hazırlıyoruz, işte canlı yayın yapıyoruz. Sürekli mesajlar, beğeniler vesaire hepsi havada uçuşuyor. Derdimiz ne? Bir yerlere sesimizi duyurabilmek. Ve karşılığında diyoruz ki bir açıklama istiyoruz. Bir yol haritası istiyoruz diyoruz. Ve o kadar aradan zaman geçmesine rağmen yapılan açıklama burada karşımızda. Gerekli işlemler yapılmıştır diyorsun ya, orada şeyi söylemiyorsun aslında. Bak biraz şeylik de var sanki orada. Yani gerekli işlem nedir? Gerekli krediyi verdim desene. Açık açık söylesene, sana kredi verdim. Demiyorsun bunu. Ve diyorsun ki üniversiteyi kazanmış olup da atladığımız varsa, arada kaynayan varsa halk eğitime gelsin. Onu da orada halledelim. Su balık duymadan, kimse ayıkmadan. Şimdi bu doğru bir davranış değil. Yapılan işlem doğrudur. Yani o öğrenci grubun, üniversite kazanmış kardeşlerimizin mağdur edilmemesi sonuna kadar doğrudur. Doğru alınmış bir karardır ama eksiktir. Bu kardeşlerimizin üniversite hayali varsa diğer kardeşlerimizin de bekçilik sınavına girme hayali var. Liseyi bitirmesine 10 kredi, 15 kredi kalmış. İş yerinde diplomasını bekleyen, başvuru yapmış. Var mesajlar, bir sürü var. Yani şunu demek istiyorum. Birçok kardeşimizin birçok hayali var. Aylardan beri söylüyoruz, sürekli dile getiriyoruz. Yani hayal kuran sadece üniversiteli kardeşlerimiz değil ki. Karar doğru. Bu arada üniversiteli kardeşlerimiz sakın beni yanlış anlamasınlar. Helal hoş olsun. Olması gereken oldu. Ama eksik oldu. Bunu demeye getiriyorum. Bunu demeye çalışıyorum. Sayın yetkililerimiz, başta Sayın Bakanımız, ne olur size artık yalvarıyorum Allah aşkına. Bu kararı bir daha gözden geçirmenizi özellikle istirham ediyorum. Bunun sebebi nedir? Bu neden böyle bir uygulama yapılır? Ve bunun dışındaki gruba hani bir açıklama? Bu açıklamayı sayfaya yükleyen sevgili bürokratlarımız, sevgili yetkililerimiz. Üniversitede kardeşlerimizle alakalı yaptığınız açıklama tamam. Peki bunun dışındaki öğrencilerimize nedir, ne diyelim, ne söyleyelim? Bu kardeşlerimiz ne yapsınlar? Bakın tekrar ediyorum. Bu uygulama eksiktir. Bu uygulama hatalıdır. Bakın yapılmamalıydı, yapılmalıydı. Ama bu şekli bunun yanlıştır, eksiktir. Açık öğretim liseli öğrenci kardeşlerimizin tümüne bu kredi verilmeliydi. Bu işin çözümü aslında İlk 35 kredi verildiğinden bu zamana kadar geçen sürede bir altyapı hazırlaması yapılmalı. Bir B planı yapılmalıydı. Bir online sınavla alakalı çalışma yapılmalıydı. Ve yüz yüze yapılması zor olan sınavı online yapma. Bu yapılmadıysa şimdi üniversite kazanmış öğrenci kardeşlerimize verdiğiniz gibi diğer hayali olan, diğer planı projesi olan herkesin bir hedefi var. Tekrar ediyorum. Birçok kardeşim yazıyor. Hocam iş başvurusunda bulunduk. Bu kadar söz aldık şu tarihte vereceğimize dair. KPSS'ye girdi, sınav kazandı. Ne yapacak? Tercih yapacak. Gibi. Başka? İşte polislik, bekçilik. Liseyi bitirme, yani bir kredi takılmış, 3 kredi, 5 kredi takılmış. Bir gruba bu imtiyazı sağlayıp da diğer, ya bu ayrımcılığın sebebi nedir? Bunun neden yapılır? Böyle bir karar neden alınır? Bunu yorumlayamıyorum. Bu kararınızdan bir an önce sayın yetkililer, sayın özellikle bakanıma buradan yalvarıyorum, sesleniyorum. Sayın Bakanım lütfen artık bu işe bir el atın. Lütfen bu işe bir el koyun artık. Bu süreçteki bu ayrımcılığa lütfen son verin ve tüm açık liseli öğrenci kardeşlerimizin her birine birer 35 kredi daha verilsin. Kimse mağdur edilmesin. Biz bilemeyiz ki kimin ne planı var, kimin ne projesi var. Kimse bilemez ki. İnşallah bu karar tekrardan en kısa sürede gözden geçirilir ve gerektiği gibi hiç kimsenin hakkı yenmeden düzgün bir karar alınıp tekrar revize edilip ve tekrar kamuoyuna bir açıklama yapılır diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.